Beraber test çözeceğiz. Kazanım kavramı testi on üç. Kazanım kavramı testi e, on üç. Sosyal bilgiler altıncı sınıf. üçüncü ünite insanlar, yerler ve çevreler. İlk sorumuza bakıyoruz. Türkiye fiziki haritasında yer alan aşağıdaki hangisine ulaşılır? Şuraya bakalım, fiziki haritası aynen. Tamam. E, yükselti bakımlarına. E, yükselti bakımları. Mesela bunlar e, size şöyle göstereyim hatta. Bu kahverengiyle gösterilen yerler şuralar falan. E, denize yüksek olanlar. Yüksek. Şu yeşil olanlar denize yakın olanlar. Şunlar ise orta olanlar. O yüzden buna ulaşılır. Cevap Adana diye düşünüyorum. Bu soru güzeldi. Öğretmen değilim ama belki bu dersin öğretmeni olurum. Evet. İşaretleme kalemini alıyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin özel konumu ile ilgili değildir? Özel konum mutlak konum muydu? Sanki mutlaktı. Mutlak. Ama soruyu doğru çözeceğime eminim. Özel konum. Bir yerin okyanuslara, denizlere, boğazlara ve komşu ülkelere yükselti ve yer şekillerinin yeraltı ve yer üstü zenginliklerine göre konumudur. Farklı iklimlerin görülmesi. Farklı iklimler doğru. Üç tarafların denizlerle çevrilmesi doğru. Kuzeyden güneye yanlış. Patron doğru. Cevap Cizre, umarım doğru gidiyoruzdur. Bu konunun üstünden kaç, e, kaç ay geçti. İmzamı atayım. Yani kutup iklimin özelliği değil. Kutup, kutup iklimi soğuk iklimlerdir. Bu arada arkadaşlar tablet üzerinden yazıyorum. Çok iyi yazamıyorum. Haberiniz olsun. Hava sıcaklığı boyunca sıfır derecenin altındadır. Bu kesinlikle doğru. Hani sıfır derecenin altında da eksi on beş gibi mesela. Hatta eksi yirmi beş gibi. Temel geçim kaynakları tarım ve hayvancılık. Bu yanlış. E, Eskimolar e, doğru. Eskimolar diyor. Eskimolar zaten nerede yaşıyor? Kutuplarda. Köpeklerin çektiği kızaklar bu da doğru. Cevap Bursa. Burada diyor köpeklerin çektiği kızaklar önemli ulaşım aracıdır. Evet arkadaşlar, kutuplarda e, ulaşım aracı olarak köpekleri kullanırlar. Arkadan ses gelirse özür dileriz bu arada arkadaşlar. Bu böyle büyük bir soru. Arkadaşlar yani arkadan ses gelirse tekrar özür dileriz. Eee Türkiye harita e, pardon arkadaşlar, su içtim biraz. Türkiye haritası üzerinde gösterilen iklim tiplerine ait doğal bitki örtüsü sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diyor. Tamam kardeşim, hemen yaparım. Bu konularda iyiyim. Ee, loading. <laughs> Tamam, Karadeniz'e bakalım ilk önce. Karadeniz bir kere e, ağaçlık bir yer görüyorsunuz. Orman yazıyorum. Orman. Yani iklim orman. Ee, karasal iklimi bozkır. Yani şurası bozkır. Akdeniz iklimi de e, neydi? Maki miydi? Maki'ydi sanki. Cevap Bursa Maki olması lazım. Maki yani, yanlış değilse. Buna göre Erzurum ve İzmir açıklanabilir. Şöyle siz de okuyun, ben de içimden okuyayım. Ilık. Tamam, anlaşılmıştır. Açıklanabilir. İzmir başlangıcına daha yakın olmasına yanlış. Bu gitti. Ee, iki şehir arasında mesafenin uzun yol olmasına yanlış. Ee, bak bu doğru. Enlem yanlış. Enlemin ne olduğunu biliyorsunuzdur arkadaşlar yani. Son sorumuz arkadaşlar. Diğer sayfayı çözmeyi düşünmüyorum. Türkiye'de bulunan bir dağın güney yamacında bir köyün sıcaklığının kuzey yamacındaki köye göre daha fazla olmasına etkili olan faktör aşağıdakilerden hangisidir? Takıldık. Enlem değil. He, K Y K bakıdır o zaman bu. Tamam. Ee, evet arkadaşlar, sorularımızı çözdük. İnşallah ses kontrolünü yaparsanız, ben şu an yapamam. İyi akşamlar.